Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika çıtır çıtır turşu yapacağız. Hem kapya biber, hem sivri biber, hem de salatalığın muhteşem uyumuyla gerçekten lezzetli ve çıtır çıtır bir turşu yapacağız. Geçelim yapımına. Öncelikle kornişonlarımızın nasıl olması gerektiğinden bahsetmek istiyorum birazcık. Kornişonlarımızın alırken dokunduğumuzda asla yumuşak olmamasına, dokunduğumuzda sert sert, hatta mümkünse çiçeklerinin üstünde olmasına özen gösterelim ve çok aşırı büyük olmamasına özen gösterelim. Bunlar turşumuzun en önemli detaylarından tabii ki taze sebzeler ve yıkanması tabii ki. Kornişonlarımı hemen büyük bir leğenin içerisine alıyorum ve suyunu aynı bu şekilde gördüğünüz gibi birkaç sefer yıkıyorum. Birkaç sefer yıkadıktan sonra üzerine bir çay bardağı kadar sirke ilave edip 15 dakika kadar bekletiyorum. Tekrardan temiz suyu çıkana kadar yıkıyorum. Temiz suyu çıktıktan sonra tamamen temiz olduğundan emin olana kadar akan suyun altında kornişonlarımı tek tek hepsini ovalayarak yıkıyorum. Çünkü kornişonların yüzeyi tırtırlı bir yüzeye sahip olduğu için bu yıkama işlemi çok önemli. Lütfen az az akan suyun altında bu şekilde ovalaya ovalaya salatalıklarımızı güzel bir şekilde yıkayalım. Yıkama işlemi bittikten sonra salatalıklarımızın olmazsa olmaz bir özelliğinden mutlaka ve mutlaka çatal ya da bir bıçak yardımıyla salatalıklarımızı delikler açalım. Böylelikle turşu suyu salatalığın her yerine eşit bir şekilde geleceği için hepsi bir anda olacaktır ve içine de su girdiği için de en lezzetli haline ulaşacaktır. Gelelim turşu suyumuzun yapımına. Öncelikle 3 litre suyumun içerisine 6 yemek kaşığı tuz atıyorum. Tuzum çok tepeleme olmayacak şekilde olacak ve mutlaka kaya tuzu, iyotsuz tuz ve yani salamuralık tuz kullanmamız gerekiyor ve su da mutlaka ve mutlaka içme suyu olması gerekiyor. Yani musluk suyu olmaması gerekiyor. Ve bir çay kaşığı da limon tuzu ekledim. Toplamda her litre başına çeyrek çay bardağı diyebiliriz. Ve 2 su bardağı da sirke ilave ettim. İsterseniz elma, isterseniz üzüm kullanabilirsiniz. Ben üzüm kullandım. Yani litre başına 150 mililitre diyebiliriz. 2 kilogram salatalığım, 1 kilo sivri biberim, 1 kilo kapya biberim ve acı olmasını istediğiniz kadar da cin biber kullandım ve 3 baş büyük olacak şekilde sarımsaklarımı ayıkladım ve onları da doğradım.
Şimdi şöyle 2,5-3 litrelik kadar büyük kavanozlarımın içerisine öncelikle sarımsak, daha sonra biberlerimden ve salatalıklarımdan olacak şekilde istediğiniz şekilde bidonlarımı dolduruyorum, kavanozlarımı. Cam olması tabii ki ilk tercihimiz ama evinizde yoksa plastikte kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi ilk önce sağlık açısından cam kullanmanızı tabii ki en önce tavsiye ederim. Aralara mutlaka ve mutlaka sarımsak ekliyoruz ve eşit bir şekilde sebzelerimi paylaştırıyorum. Siz isterseniz biberlerinizi daha fazlalaştırabilirsiniz, salatalıklarınızı daha fazla yapabilirsiniz. Acı seviyorsanız acı miktarınızı artırabilirsiniz. Sarımsakları daha çok yoğun istiyorsanız daha çok kullanabilirsiniz ya da sarımsaktan çok hoşlanmıyorsanız daha azaltabilirsiniz. Ben her bir bidona 6-7 tane cin biber ekledim. O şekilde salatalıklarımla eşit bir şekilde kombin yaptım. Biberlerim biraz az geldi. Daha sonradan da ilave ettim. Toplamda 1 kilo biber, 1 kilo kapya biber, 1 kilo da sivri biber kullandım. 2 kilo salatalık ve 1 demet de maydanozun yarısına bir kavanoza, yarısına da bir kavanoza olacak şekilde saplarıyla beraber kavanozlarımın en üstüne koydum. Hazırlamış olduğum turşu suyunun tuzu tamamen eriyene kadar karıştırdım ve bir kenara almıştım. Şimdi turşu suyumu da üzerlerine ilave ediyorum. Her iki bidonuma toplam 3 litre su kullandım. Sirkesiyle beraber. Yani 3 litre su, 2 bardak sirke ve tuzu olacak şekilde turşu suyumu hazırladığım su tam geldi. Tabii ki sizlerin kavanozlarınızın büyüklüğü bunu etkileyecektir. Hemen şöyle bir turşu kapağım vardı bir tane, onu kullandım. Diğerine de yıkanmış buzdolabı poşeti kullanıyorum. Biliyorsunuz ki buzdolabı poşetini her yerde kullanıyoruz. Belki size garip gelebilir ama turşumuzun üzerinin tamamen ıslak kalabilmesi için bunu yapıyoruz. Eğer varsa fazladan turşu kapağınız tabii ki onu kullanabilirsiniz ama yoksa evinizde bu şekilde yıkamış olduğunuz buzdolabı poşetini kullanabilirsiniz. Ağızlarını sıkıca kapatıyoruz. Serin, güneş görmeyen bir kileriniz varsa oraya ya da bir dolabınızın içerisine alıyoruz ve tabii ki olmaya bırakıyoruz. Turşularımız hazır. Şimdi olmuş halinde tabii ki sizlere göstereceğim. Benim turşum yaklaşık 13-14 günde oldu. 13-14 gün sonra sizlere turşumu göstereceğim. Olmuş halinde tabii ki paylaşacağım. Turşum oldu. Aradan dediğim gibi 13-14 gün geçti ve hemen sizlere olmuş halinde göstermek istiyorum.
Zaten renginden olup olmadığını anlayabilirsiniz. Hemen turşu kapağımı çıkartıyorum. Üzerindeki maydanozların küflenmemiş olması, taze kalması, canlılığı turşunuzun asla ve asla bozulmadığını gösterir. Bakın ne kadar canlı. İlk günkü koyduğum gibi sadece renk farkı var. Bu turşumuzun çok güzel olduğunu gösterir. Maydanoz isterseniz dereotu da ekleyebilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Hemen turşumu şöyle göstermek istiyorum. Bakın herhangi bir erime asla olmadı. Biberlerini de göstereyim. Tabii ki hemen şimdi tabağa da alıp onu da göstereceğim. Sesini de size dinletmek istiyorum. Umarım canınız çekmez. Şimdiden göz hakkınızı helal edin lütfen. Hemen tabağa hızlıca alıyorum. Evet, turşum hazır. Gördüğünüz gibi rengiyle, görüntüsüyle gerçekten ben buradayım diyen bir turşu tarifi oldu. Umarım yapıp deneme imkanınız olur. Lütfen göz hakkınızı helal ediniz. Gerçekten garanti tariflerdendir. Her yıl çok çok turşu kurarım. Sizlerle de bazılarını paylaşırım. Bazılarını da tabii ki hani kanalımda olduğu için ayrıca paylaşma gereği duymadığım zamanlarda oluyor. Sizlere hemen şöyle bir kıtırlığını ve sesini dinletmek istiyorum. Şimdiden beni affedin lütfen. Evet, bu sesi salatalıktan çıktığına inanabilirsiniz tabii ki. Aslında dinletmek çok hoşuma gitmiyor ama sizlerin bu sesi duymanızı istedim gerçekten de. Çünkü salatalık turşuların içerisinde en çabuk eriyebilen bir sebze olduğu için bu sesi sizlere duyurma gereği duydum. Aynı ses biberlerden de geliyor. Ama bu sesi <laughs> çok fazla da uzatmak istemedim. Biliyorsunuz turşu da böyle yedikçe insanı canını çektiren bir gıda olduğu için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.